Zonguldaklı maden işçilerinin en sevdiği oyun haber programı Deep Note'un yeni bölümüyle tekrardan karşınızdayız. Yanımda yine her zaman olduğu gibi Sercan Gener var. Sercan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor Sercan? Şimdi bir dakika.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor'ya girmeden önce bir netleştirelim.
Hah.
Şimdi bu 31. bölüm mü 32. bölüm mü? Onu bir netleştirelim.
Hadi 31 olsun.
31 mi?
Şimdi insanların kafasını karıştırmaya gerek yok.
Tamam. Tamam. Hiç kafa karıştırmayalım. 31. bölümde. O zaman nasılsın Sercan?
Hı hı. İyiyim. Son zamanlarda işte midterm geldi. Yani yarı dönem olduğu için biraz ağır derslerim var ama oyun oynayacak zaman buluyoruz. Bugün işte Clash'a da girdik.
Direkt haberlere başlıyorum o zaman.
Hı hı.
İlk haberimiz aslında biraz geçmiş bir haber. Valorant'ın yeni karakteri. Biz tabii önceki bölümleri yaparken yeni karakterden haberimiz yoktu. Valorant'ın yeni karakteri Astra tanıtıldı ve hani sanatsal ve görsel açıdan o kadar güzel gözüküyor ki ben oradan çıkıp yeteneklerine gidemedim.
Hı hı. Aynen şey olarak bayağı uğraşmışlar. Hani bu dönüşme şeyleri falan da bayağı güzel olmuş. Kendi formundan astral forma dönüşüyor ya.
Hı hı. Çok güzel gözüküyor. Haritayı tepeden görmesi, astral formun şeyi, hareketleri falan çok güzel gözüküyor.
Hı hı. Aynen.
Yani kim düşünmüş ve yapmışsa çok güzel uygulamış. Video ekibi çok güzel video haline getirmiş. Yani
Tanıtım şeyini çok güzel yapmışlar trailer'la.
muazzam.
Tam olarak nasıl çalışıyor ben anlamadım skill'leri ama bir kısmını.
Yani yeteneklerini tabii oyuna girmeden anlayamayız. Ben de girmedim açıkçası, şimdi yalan olmasın ama keyifli gözüken bir şey.
Hı hı.
Karakter ultisi çok ciddi bir alan kontrolü sağlıyor. Ultisini çok beğendim. Diğer yeteneklerini hiç şey yapıyorum ki zaten diğer yeteneklerinde de biraz şey gibi aslında. Hani kontrolcü bir karakter ama şey var.
Hı hı. Hah, onu diyecektim. Kontrol için yapmışlar genel olarak karakteri.
Hı hı.
Hani bir yere çekiyor, topluyor, yavaşlatıyor gibi.
Smoke'ları var. İşte astral bir şey, astral diyorum.
Hı hı.
Bir çekim alanı var gibi dediğin gibi şey var.
Hı hı.
Ultisi haritayı ikiye bölüyor teknik olarak ve yani o kadar güzel görünüyor ki ben çok beğendim.
Hıı.
Videoda da şeyde de oyun içinde de.
Oyun içini görmedim. Videosundakini mükemmel yapmışlar. Sanırım zaten oyun içi şeyi de olabilir o.
Hı hı.
Yani güzel bir şekilde bu bölüyor, kontrol ediyor. Sanırım yıldız bırakıyor. Bu yıldızla da kullanabiliyor sonra. Ultisiyle attığı yıldızları.
Ultisinin bir de güzel bir özelliği de yani dışarıdan içeri, yani karşılıklı taraflara mermi geçmemesiyle birlikte ekstra olarak da şeyi var. Sesi de minimale indiriyor.
Hı hı.
Yani duvarın diğer tarafındaysanız içeriden sesleri çok az duyuyorsunuz gibi bir özelliği varmış.
Viper'ın smoke'unun daha aşırı gelişmiş hâli gibi. Ses geçmiyor, silah kurşun geçmiyor. Sadece duvar açıyorsun gibi düşünülebilir.
Hı hı. Ya karakter çok güzel olmuş. Tasarım çok güzel olmuş. Yetenekler çok güzel olmuş ama ben Valorant'ta sevmediğim bir özellik var abi. Çok uzun süredir artık yeni gelen her karaktere neredeyse ekliyorlar.
Hıh.
Viper'da dediğin gibi var. İşte Killjoy'da dediğin gibi var. Çok fazla alan kontrolü var ve bu alan kontrolleri bombaya gitmeyi de Bombayı kurmayı da aynı şekilde hani yani hem savunmada hem saldırıda çok zorlaştırıyor.
Hı hı.
Killjoy'un ultisinin ikinci versiyonu gibi bir şey olmuş bence bu. Tabi bu biraz daha içine girilebilir bir şey de.
Ya, kontrol şeyleri arttırmaya bayağı başladılar. Eğer bu şekilde giderse hani sırf kontrol karakterleri oynanacak gibi duruyor. Support eksiği var gibi geliyor bana hâlâ oyunun. Hani support istiyorsan şey Sage almak zorundasın ya da hani öbürü de olur tabii de Skye da olabilir de hani Sage varken yani şeyi de söyleyeyim, hani mesela support karakteri yapıp kontrolleri engelleyecek şekilde bir support karakteri yapılabilir.
İki tane var. Evet. Skye'ı da oynamıyorlar artık. Bu arada bir sıkıntılı şeyi vardı. Karakter çıktığında bug'lı çıktı ki zaten yani League of Legends'te ve Valorant'ta artık bu zaten netleşmiş bir şey. İlk çıkan yeni karakter ya bug'lı çıkar ya da OP çıkar.
Ya da o. Aynen.
Yani bu bug'lı çıktı. Bug'ı da şöyle, astral bedenine çıkıyorsun ya.
Hı.
Astral bedenden geri döndüğün zaman hareket edemiyorsun.
Hı hı.
Kilitlenip kalıyorsun. Bu daha önceden Cypher'ın şeyinde olmuş bir bug'mış. Cypher'ın kamerasından çıktığın zaman kilitlenip kaldığım bir bug'mış.
Kapı gibi.
Bunu da Astra'da da yaşamışlar. Çözüme yani çözüm listesine alındığını biliyorum ama çözüldü mü onu bilmiyorum. Onu da söyleyeyim.
Şeylerde büyük ihtimalle sıkıntı var yine. Başka bir şey kontrol edip dönmeye başladığında.
Hı hı.
Büyük ihtimalle kodlarında bir sıkıntı var onun da düzeltirler gibi geliyor bana.
Zaten listeye almışlar. Yani listede varmış ama yani çözüldü mü bilmiyorum.
Hıı.
Şimdi 3 gün içinde çözmüşlerdir ya. Yani ben 3 gün önceki haberden baktım.
Overwatch'taki bir karaktere benziyormuş diyorlar.
Yalan olmasın, Overwatch oynamaya başladım ama o kadar da oynamıyorum.
<chuckles> Bu şey ulti özelliği Overwatch'taki bir karakterde de varmış galiba.
Olabilir. Ya zaten benzerlik olması çok mümkün. Sonuçta benzer tarzda oyunlar.
Tabii, tabii. Ya şunu söyleyeyim, hani, şey olarak güzel yapmışlar, art olarak falan güzel yapmışlar da yetenekleri falan çok düşünmemişler. Başka şeylerden almışlar gibi geliyor bana açıkçası. Mesela bu toplama olayı başka oyunlardaki yani en kötü Rell'de var yani.
<laughs> Kendi karakteri kardeşim, ne yapacak bir şey yok.
En basitinden düşünürsek. Yani tamam, sıkıntı yok da ismini bile düşünmemişler. Astra, Astral. L'yi çıkar, ismini koy.
Yani ben konsepti ve karakteri beğendim. Gerisi beni çok ilgilendirdi. Zaten oynamıyorum oyunu. O yüzden ben gördüğüm videoya bakarım. Video beni çok tatmin etti. O yüzden çok memnunum yani, hiç şeyim yok.
Hı hı. Şey olarak sıkıntı yok yani. Valorant'a böyle bir karakter gerekiyordu. Güzel olmuş, yapmışlar da.
O zaman bir sonraki konumuzda şimdi The Future Games Show.
Hı hı.
Şimdi bu her yıl düzenlenen, daha doğrusu her yıl düzenleniyor mu bilmiyorum ama 2019-2020'de olduğunu biliyorum. 40 yeni oyun tanıtılacak ama bu oyunlara dair bize bir bilgi verilmedi.
Hı hı.
Çünkü şimdi sonuç olarak oyunun bilgisini verse tanıtımda çok <laughs> anlamsız olacak diye herhalde yapmadılar. 25 Mart'ta canlı yayınla yapılacak ama Türkiye'ye göre 26 Mart gece 1.45'te başlıyor. Yani daha doğrusu 25 Mart'ı 26 Mart'a bağlayan gece 1.45.
Hı. 2 haftası yaklaşık var. Hani merak ediyorsanız Twitch, Facebook, YouTube, Twitter falan üzerinden GamesRadar'ın kendi şeyi üzerinden de izlenebiliyormuş.
Hı hı. Zaten GamesRadar'ın etkinliği gibi bir durum var.
Aynen, GamesRadar'ın etkinliği.
Aynı zamanda işte PC Gamer'da tabii bunlar hepsi partner şirketler olduğu için onların da etkinliği.
Hı hı.
Yani biraz bir küçük bütçeli bir oyun organizasyonu ama 40 yeni oyunda iddialı bir sayı açıkçası.
Küçük bütçeli, yani şeyleri falan almışlar. Resident Evil'ın seslendirmesini yapan kişi host olacakmış. Fena da durmuyor. Bakalım güzel bir şeyler, haberler alırız büyük ihtimalle bundan.
Tabii bir an düşük bütçeliden kastım şey değil canım. Hani harcadıkları para az değil. Hani BlizzCon bir E3 gibi falan değil yani, onu kastediyorum.
Ha, yok. <clears throat> Onlara yetişmek artık şu saatten sonra sıkıntı.
Küçük küçük çaplı bir etkinlik. Hı hı. 40 yeni oyun gelecekmiş. Bu oyunlar arasında EA Games'in, Sega'nın, Warner Bros.
Hı hı.
Games'in oyunları da olacakmış. Yani neler olacak?
Hı hı.
Tabii göreceğiz bunları. Türkiye için izlemesi çok mümkün olmayabilir ama sen izlersin, bize anlatırsın diye düşünüyorum.
Aynen izleyebilirim ben. Yatmadan izlenebilir. Hani açarsın.
Yani en az bir 3-4 saat sürecektir o ya. <laughs> Yani çok mümkün değil.
Yo, bunların sesine izle uyuyabilirsin.
Tabii hangi güne denk geliyormuş? Perşembe gecesi, Cuma iş var.
Hı hı.
Çok mümkün değil.
Perşembe. Yok, aynen olmayabilir.
Hı hı. O zaman bir sonraki konumuzda çok farklı bir yere gidiyoruz. Epic Games'in satın alımına gidiyoruz ki uzun süredir bu arada Epic Games bir şey satın almıyordu. Yani bir alt şirket satın almıyordu.
Hı hı.
Şimdi Epic Games Fall Guys'ın yapımcısı Mediatonics'i satın aldı. Ve bu satın alımda tabii teknik olarak bu bir Tencent satın alımı gibi oldu.
Hı hı. <chuckles>
Çünkü Tencent da Epic Games'in üst şirketi. Yani o yüzden öyle bir durum var.
Epic Games'i tam kontrol ediyor diyemem Tencent ama hani dediğin gibi bayağı bir şeyi var.
Yani %40 ortak yani yine bayağı şeyi var.
Hı hı. Fall Guys dışında başka oyun ben bilemedim Mediatonic için ama.
Ben baktım. Ya baktım yani çok zaten patlayan tek oyunları Fall Guys. Fall Guys'la beraber de büyümüşler. Zaten Fall Guys'ın yapmadan önce 30 kişilik bir ekipken şu an 150'nin üzerinde çalışanları varmış, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Hı, anladım. Yani şöyle, daha başka projeler için çalışacaklarsa böyle bir Epic Games'in altına girmek onların da hani yararına olur.
Hı hı.
Hem de Fall Guys'ın şeyini de development'ını da hızlandırıp daha fazla puzzle'lar, şeyler getirebilirler oyunun içine bu şekilde. Epic Games kaynaklarını kullanarak.
Ki zaten yani çok daha verimli olacaktır. Bunun dışında şey var. Mediatonic Games'in CEO'su Dave Bailey şey yaptı. Yaptığı bir açıklamada şey dedi.
Hı.
Hani bu birleşme aslında biraz da yapacağımız işlerin daha iyi olması için yani iki tarafta daha iyi, daha böyle destekleyici ve daha pozitif etkiler bırakacak oyunlar yapmak istiyor ve bu oyunlar için de bu birleşim gerekliydi gibi bir açıklama yapmış ki buradan da biraz daha topluma yararlı oyunlar çıkarmaya çalışacaklarını anlıyorum tabii ama yani tartışılır.
Hı. Bakalım, hani, dediğin gibi Epic Games'in altına girince kaynakları da artacaktır.
Hı hı.
Daha etki bırakacak oyunlar yapabilirler. Ki Fall Guys yeterince bir, hani, kitleye şey yaptı, ulaştı kendince.
Aynen. Zaten Fall Guys sayesinde Mediatonic oldu.
Hı hı.
Yani tabii yine oyunları var, onlarca oyunları var ama baktım, inceledim, çok da öyle Dişe dokunur bir şey yok açıkçası.
Hı hı. Bakalım yeni yapacağı oyunları bekleyeceğiz artık.
O zaman şimdi Epic Games'ten bahsetmişken normalde en sonda bahsettiğimiz konuyu bir arkasına bir hemen iliştirelim dedik. Şimdi Epic Games'te bu haftanın ücretsiz oyunu ve önümüzdeki haftanın ücretsiz oyunu.
Hı hı.
Yani daha doğrusu bu hafta demeyeyim de 2-3 gün daha alabileceğiniz bir oyun var. Wargame Red Dragon 11 Mart'a kadar hala alınabiliyor. World of Warships ve World of Tanks'in tarzında bir oyun ve gayet keyifli, kaliteli bir oyun.
Hı hı.
Sen de öyle söylemiştin.
Evet.
O yüzden sana bırakıyorum.
O şekilde duruyor. Dediğin gibi, hani, World of Warships'e çok benziyor. Sadece, hani, bir ücretli bir oyun. Şu an bedava verdikleri için bu, hani, fırsattan yararlanıp bu oyunu alıp bu oyun üzerinden de, hani, devam edebilirsiniz eğer oynuyorsanız öbürünü, hani, görebilirsiniz en azından nasıl bir şey yapmışlar.
Hı hı. Aynen öyle. Yani ücretsizken kaçırmamakta fayda var ve bir sonraki oyunda 11-18 Mart tarihleri arasında ücretsiz olarak dağıtılacak olan Surviving Mars.
Hı hı.
Ben bu oyunu daha önceden görmüştüm.
Evet.
Tekrardan bu şeyden, yani daha doğrusu bu ücretsiz vermeden önce tekrardan görmüştüm.
Hı.
Ücretsizle beraber bir daha inceleme fırsatım oldu. Oyun bayağı şehir yapma oyunu gibi ama bunu Mars'ta yapıyorsunuz ve belli bir başlı şeylere karşı yapıyorsunuz. Zorluklara karşı yapıyorsunuz. Bence çok güzel.
SimCity tarzı sakin bir şey. Arkaya sakin müziğinizi açıp belki oyun içi müzikleri de güzeldir, onu bilemeyeceğim tabii şu an.
Hı hı.
Hani, bu oyunu alıp şey yapabilirsiniz, zaman geçirebilirsiniz en azından.
Ya bir de şimdi şu dönemde şeyler falan da var ya, başarılı roket fırlatışları, işte başarılı indirmeler falan derken yani <laughs> tam aslında üzerine denk geldi.
Ha, evet.
Güzel de bir haber oldu. Bu arada o şimdi çok alakası olacak ama o indirilen roket indikten sonra patlamış diyorlar, doğru mu?
Bilemiyorum.
Ya patlamış değil de yanmış olarak okudum ben bir yerde.
Çok takip etmedim.
Haberim yoktu, ondan sonradan öğrendim.
Olabilir. Daha, hani, çok %100 başarılı bir şey duymadım ben henüz de.
Hı hı.
Belki olmuş olabilir. Hani, bir sıkıntı çıkmıştır kesin yani.
Adam 15 katlı bina indirdi ya oraya. Var mı böyle bir şey?
<chuckles>
Neyse, <laughs> konudan çok sapmayalım. O zaman bir sonraki konumuzda GeForce Now'dan. GeForce Now'ın kütüphanesi bayağı genişlemeye devam ediyor ve kaç oyun?
Hı hı.
21 yeni oyun eklenecek bu ay. Ve bu 21 yeni oyunun içinde de bunu da buraya arkasına eklememizin bir sebebi Red Dragon da olacak. Yani pardon, Red Dragon da Red Dragon tabii oyunun adı Wargame.
Aynen.
Wargame Red Dragon.
Wargame de olacak. Yani gemi oyunu da Epic Games'in içine girecek. Hani, Yıldız pack'iniz yok, oynayamıyorum diyorsanız fırsatınız olacak bu şekilde.
Evet. Ve yani diğer oyunları da istersen.
GeForce sayesinde.
Ben baktım, çok da öyle çılgın oyunlar yok ama en azından. Ya bu arada ben sadece şeyi anlamadım.
Imm.
Uno niye gelmiş abi GeForce Now'a? Telefondan oynansın diyedir, anlıyorum da. Yani Uno ne ya?
Belki. Yani, dediğin gibi, hani, Monopoly falan var. Şey oyunlar genelde bu kart oyunudur, board game tarzı oyunlar gelmiş çoğunlukla galiba. Ha, şey gelmiş, Worms gelmiş.
Ya Overcooked var benim dikkatimi çeken.
Bir de eski Thief oyunları var oynayacaksanız.
Bu oyunları da oynayabilirsiniz.
Bende varmış.
Vardır. Olmayan yok zaten o tür şey.
Denk gelince böyle 30 kuruşa 1 liraya alıyorsun.
Hı hı.
Evet, yani 21 yeni oyun daha GeForce Now'a eklendi ama şu sıra GeForce Now Türkiye'de biraz sıkıntılı. O yüzden çok da tabii üzerine şey yapmamakta fayda var.
Hı hı.
Sonuç olarak aylık 75 liralık bir hizmetten bahsediyoruz.
İndirim bir şey yaparlarsa belki bakılabilir ama şu an çok alınacak gibi durmuyor en azından şimdilik.
Umalım ki ihtiyacımız kalmasın. Şimdi bir sonraki konumuzda Hogwarts Legacy'den bahsedeceğiz.
Hı hı.
Hogwarts Legacy'nin başında olan isim istifa etti ama bu istifa şöyle, ondan önce şunu söyleyelim. Belki duymayanlar olmuştur. 2021 yılının ortalarına doğru çıkacaktı normalde bu oyun ama 2022 yılına ertelendi.
Hı hı.
Ve bu ertelenmeden sonra da aslında biraz oyundan haberler gelmemeye başlamıştı. Şimdi böyle bir şeyle karşı karşıyayız aslında.
Hı. Aynen, hani, bir haber geldi. Beklediğimiz gibi iyi bir haber değil.
Ya tabii bu oyunun yapımıyla alakalı bir durum değil ama
Şey korkusu hâlâ var, hani, bunu planlayan kişi sonuçta işten çıktı.
tabii.
Ya bir geciktirme olacaktır ya da, hani, hızlı bir şekilde kontrol altına alıp olayı ki oyun yapımına devam ediyor da olabilirler. Ki Warner, hani, tamam Warner Bros. Yapıyorsa, hani, şey çok sıkıntısı çok olacağını sanmıyorum. Bir kişinin işten çıkarılma olayının etkileyeceğini bu oyunu pek sanmıyorum ama beklenildiği gibi çıkmama ihtimali tabii ki var.
Şimdi ayrılan kişi bu arada Troy Leavitt ve yani ayrılma sebebi de aslında biraz karmaşık bir konu. Geçtiğimiz günlerde oyunun içinde transseksüel karakter yapabileceğinizi açıklamışlardı. Bu detayın üzerine takipçiler şöyle bir şey yaptılar. Troy Leavitt'in hesaplarını karıştırırken YouTube kanalında eskiden transfobik paylaşımları olduğunu bulmuşlar ve bu sebepten tepkiler aldığı için de Warner Bros. Riske girmek istemedi muhtemelen. Warner Bros. İletişime geçti. O da istifa etmek zorunda kaldı gibi bir durum var.
Hı hı.
Ve bu arada videolar da 2016-2018 yılları arasında yaptığı videolar.
Aynen.
Yani aslında birazcık geçmişinin şeyine düşmüş.
Aynen, biraz sıkıntı çıkartmış tabii de, hani, video koyuyorsan YouTube'a, yani, şeyle katlanacaksın buna.
Tabii zaten sonsuza kadar kaldırmadığın sürece kalan bir şey insanlar da keşfediyor.
Hı hı. Bilgisayara da çıkıyordu değil mi?
Aynen bilgisayarda çıkıyor.
Çıkıyormuş, tamam.
Gelecek inşallah açık dünya bir Harry Potter oyunu oynayacağız bir aksilik olmazsa.
Hı hı.
Evet.
Şeyinizi falan, okulunuzu kim seçecek onu merak ediyorum ben. Şansa mı bırakacak?
Seçmen şapkadan mı diyorsun? Aa, olabilir. Aa, bu konu onu hiç düşünmemiştik.
Hıh.
Tabi bu netleşmiş şeyler değil ama <laughs> güzel fikir.
Ya, şeydir büyük ihtimalle karakterliklerini yazıyorsundur da ona göre seçiyordur da sanmıyorum random yapacağını, hani, bu oyuncuları şey bırakmak istemiyorlardır yani, şansa bırakmak istemeyeceklerdir. Hı hı.
O zaman bir sonraki konumuzda Euro Truck Simulator'dan ki Euro Truck Simulator'da simülasyon oyunlarının en iyilerinden olan bir oyun. Her ne kadar eski de olsa.
Hı hı.
ETS2'ye Rusya geliyor. Rusya'nın derinliklerine gideceğiz. Artık hani zaten biliyorsun Avrupa'nın hepsi geldi.
Hı hı.
İşte Türkiye'de eklendi falan derken aslında bir Rusya'nın neden hala derinliklerine gidemediğimizi merak ediyordu insanlar.
<chuckles>
Onu da ufaktan eklemeye başladılar şu an.
Yani, Baltic Sea ile Rusya'nın bir kısmını şey yapmışlar, şimdi Rusya'nın içlerine doğru da genişletmeye başlıyorlarmış haritalarını. Bu genişletme zaten şey olacakmış, hani, en büyük harita genişletmesi olacakmış Euro Truck'ın içindeki.
Ki Rusya'da zaten <laughs> Yani Rusya'nın zaten şeyi yapsan yani hesaplasan.
Sonuçta Rusya geniş bir alan yani. Devam ederse bu arada hani Euro Truck'la şey yapabileceksin. Dünyayı yakında gezdirecekler.
Ben onu bekliyorum ya. Hani böyle ya gemiyle böyle işte ne bileyim İngiltere'den çıkıp işte Amerika'ya gitmek, Kanada'ya gitmek falan. Ya ben onları bekliyorum.
Hı hı.
Çok eğlenceli olacaktır.
Diye böyle eşyaları limana koyacaksın. Limandan gidecek eşya şeyler, kargolar. Sen öbür tarafta yeni bir truck şeyle devam edeceksin.
Gayet keyifli olabilir.
Çok güzel olabilir. Ama bir sonraki planları bu arada şeymiş, Iberia Expansion'ı diye, aynen Iberia Expansion diye geçiyor. Bu İspanya taraflarından bahsediyor. Şey kısmı var ya hani.
Hı hı. Zaten çok az yer kaldı ya. Oralarda çok değer kalmadı.
Hı hı.
Yani komple Avrupa'yı bitirmek istiyorlar aslında.
Öncelik zaten büyük ihtimalle Avrupa üzerine. Avrupa bittikten sonra artık bakalım planları neyse.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi adı Euro Truck Simulator ya. O yüzden şimdi hani Amerika'yı falan beklememekte de faydam var. Çok emin olamadım.
Rusya'ya gir de Rusya da Asya sonuçta. <chuckles>
Yani bir kısmı derken hani böyle bir
Ha, biz bir kısmı Avrupa'da diye şey yapabiliyor muyuz diye.
işte Türkiye'de öyle girdi ya.
Teknik şeylerden kazanıyor şeyi.
Aynen öyle. Yani keyifli oyun. Güzel fikir. O yüzden Rusya'nın da eklenmesi hoş olmuş diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey yapabilirler, konuyu değiştirmeden.
Hı hı.
İsmini değiştirip yeni oyun çıkarıp aynı dataları kullanabilirler.
Yani Euro Truck Simulator'dan da devam edebilirler. Yani çok problem olacağını düşünmüyorum. Kimse buna aa siz Euro'sunuz nasıl Amerika'ya koydunuz demez yani. Diye düşünüyorum. Diye de bilirler. Burası yani bu çok
Diyebilirler ama Amerika'dan beklerim şu an.
ya Amerikalılar demez herhalde canım. Diye de her şey beklenir yani.
Bazıları diyebilir ya, çok şey olabiliyor. Ama, hani, dediğin gibi, hani, çok sıkıntı çıkartmazlar. En kötü dediğim gibi ismini değiştirip yeni bir oyun yapıp World Truck Simulator mesela. Öyle bir şey yapıp oradan devam edebilirler. Hem belki grafikler falan üzerinde de değişiklikler falan bir şeyler yapmak istiyorlarsa yeni bir isim altında Hı hı, onları da aradan şey yapabilirler.
Onları da aradan çıkartırlar. Şimdi o zaman bir sonraki konumuz It Takes Two'dan ki It Takes Two'da geçen hafta mı?
Hıh.
Geçen hafta değil, bir önceki hafta konuşmuştuk.
<unintelligible> Bir önceki hafta konuştuk.
Yani çok iddialı bir yapım. CEO'su şöyle bir açıklama yapmıştı hatta onu da hemen bir ekleyelim. İki hafta önce yaptığı açıklamada bu oyunu beğenmeyen birisi olursa ben beğenmeyen herkese $1000 vereceğim gibi bir iddialı bir şey söylemişti.
Hı hı.
Şimdi bu iddianın üzerine geçtiğimiz günlerde 22 dakikalık bir oynanış videosu paylaştılar. İddiayı da destekler nitelikte aslında. Çok da şey değil hani ama yine de iddia büyük iddia.
Hı hı. Vermeyecektir parayı büyük ihtimalle de hani
Yok canım öyle bir şey.
sevilmeyecek gibi durmuyor yani oyun.
Bu arada oyun
Ama öykü bazlı olduğu için, hani, standart, hani, zaten videodan şeyi görebiliyoruz, neyin ne olduğunu görebiliyoruz.
ya şöyle hikayesi aslında çok basic yapılmış. Yani çok basit bir kafada yapılmış.
Hı hı.
Mutsuz bir evliliği olan bir çift işte ayrılmak istiyorlar. Ayrılmak istediklerini kızlarına açıklamayı planladıkları noktada kızları işte Bir aşk kitabının üzerinde dua ederek bez bebeklerin üzerine alıyor ve o gözyaşları sayesinde aile, anne ve babası bez bebek oluyor.
Hı hı.
Ve onların insan hallerine dönüp boşanmayı planladıkları süreçte nasıl birbirlerine tekrardan bağlandıklarının hikayesi aslında.
Hı hı.
Yani çok basit mantıklı bir hikaye ama oynanış olarak keyifli duruyor.
Yani çoğu Disney hikâyesinin oyun hâline getirilmiş hâli aslında düşünürsen.
Hı hı. Yani
Yani vardır kesin buna benzer hikâyesi olan bir şey.
kesin vardır. Bunun kesin filmi vardır yani.
Ama fikir güzel. Değişik bir şekilde bu konsepti yorumlamışlar. Hoş duruyor bakalım. Oyun da hazır gibi duruyor. Tamam.
Yani 22 dakikalık oynanış videosu yayınlamışlar. Tabii bunları biraz sündüre sündüre oynamışlar. Yani o 22 dakikanın 12 dakikası zaten boşa vakit geçirme. Yani bilerek ölüyorlar falan. Ben <laughs> üşenmedim baktım yani.
Vallahi hepsini izledim ben o kadar bakmadım da.
Son 2 dakikası falan kalmıştı ama sonda da zaten işte en son.
Ha.
Ama çok keyifli gözüküyor. Bu arada
Evet.
kitapta bu arada şey.
İspanyol büyük ihtimalle çünkü background müziği de şey çalıyor.
Hı hı, aynen.
İspanyol şey müziği çalıyor.
Yani kitapta böyle bir eğlenceli bir tip.
Evet. Şöyle bir şey yapabiliriz. Kitabın o video kısmını oraya koyabilirsin.
Hı hı.
Belki de sizden fikir alabiliriz bu konuda.
<laughs> Ya bakalım oraya şey yaparız.
Nereli olduğu konusunda.
Hola! Oh! God, not you again.
Oh, move out of the way, you stupid book!
Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Just Your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love?
Yani güzel, keyifli bir oyun. Kitap da gayet eğlence katmış işe.
Hı hı.
Ama tabii hikayeden kopamadığınız bir şey zaten beklendiği üzere.
Evet.
Hani çok da aksini beklemek zaten hata olur ama iki kişi oynamak istiyorlarsa gayet keyifli bir oyun geliyor.
Hı hı. 2 kişilik çok oyun da yok aslında piyasada şu an düşünürsen.
Hı hı. Tabii tabii. Benim merak ettiğim şey bunu tek oynayabiliyor musun aslında? Yani bu bayağı sadece çift oynanabilecek bir oyun gibi.
Tek oynanmıyor olabilirler. En azından gameplay'ine bakarsan ama şey de olabilir hani, bir birini oynarsın, bir öbürünü oynarsın, şey yaparsın gibisinden belki bir şey yapabilirler.
Bir yapay zeka. Hı hı. Ya belli bir seviyeye kadar yapay zeka senle gelir. Göreve geldiğin zaman iki karakterle ama ya olabilir, o öyle bir ihtimal de var.
Bakalım.
Evet.
Planları vardır büyük ihtimalle hani tek kişi oynayacaklar için de.
O zaman kapanış konumuzla birlikte Deep Note'un 31,5. bölümünü <laughs> kapatıyoruz. Son konumuzda geçen hafta da benzer bir konu konuşmuştuk. Bir kutu oyunu ve Skyrim'in, yani Bethesda'nın en büyük başarılarından olan Skyrim'in kutu oyunu geliyor. Ve bu kutu oyunun tabii hakkında çok fazla detay verilmedi ama sadece duyurusu yapıldı ve bu duyuruda yani 1-4 kişi arasında olacağı da açıklandı aslında. Ya bu arada yani bayağı bir kişi oynamak da çok garip bir hissiyat olsa gerek.
<chuckles> Aynen.
<laughs>
Bir kişi oynanınca şey olabiliyor bu arada, var öyle oyunlar. Kuruyorsun, oynuyorsun, kapatıyorsun, gidiyorsun.
Yani tek kişilik board game çok mantıksız geldi bana ama öyle demişler. 1-4 demişler.
Board game'e karşı oynayabildiğin oyunlar var. Mesela bende olması lazım. Call of Cthulhu'nun board game'ini tek başına oynayabiliyorsun.
İşte bu da o tarz bir şey olacakmış.
Zor oluyor, kazanamıyorsun ama <chuckles> oynayabiliyorsun.
<laughs> Ya vardır bir şey.
Kişi sayısı arttıkça kolaylaşıyor.
Hı hı.
Şöyle, geçen hafta zaten konuşmuştuk. Stardew Valley'nin de board game'i çıktı. Çıktığı gibi zaten şey oldu.
Hı hı.
Bunun zaten stoğu çıkmadan biter. Yani totale baktığımızda yeni Skyrim'in kutu oyunu geliyor ve bu oyunla ilgili şu an bilgimiz yok ama şöyle bir ortaklıkla Bethesda, Board Game ve Modiphius partnerliğiyle yapılan bir oyun olacakmış ki bu diğer şirketler de board game konusunda bayağı usta şirketler aslında.
Hı hı.
Ki sanırım Modiphius daha önceden Bethesda'nın, yani Skyrim'in farklı bir oyununu da yapmış.
Skyrim değil, Elder Scrolls'un oyununu yapmış galiba.
Elder Scrolls, aynen, pardon.
Skyrim'inkini gene onlar şey yapıyorlar, üretiyorlar galiba. Şöyle bir şey var. Oyun çıkmadan önce Tabletop Simulator'a da çıkaracaklarmış. Hani denemek istiyorsanız diye.
Yani tabii bunun daha süreci uzun olacak muhtemelen çünkü oyun detaylarını hiç vermemişler.
Aynen, gün falan hiçbir şey yazmamışlar şey hakkında.
Yani oyun bu.
Sadece çıkartmayı planlıyoruz. Hazırlık şeyleri başlamış.
Haberiniz olsun. Paraları hazırlayın. Koyun köşeye paraları getiriyoruz diyorlar yani.
<chuckles>
Mantıklı.
Hı hı.
Var mı Sercan eklemek istediğim bir şeyler? Bu bölümü de böylece kapatmış bulunuyoruz.
Bölümle ilgili çok bir şey yok. Şeyi merak ediyorum işte, bu yeni gelecek oyunları, hani, şey izleyemesem bile yeni neler gelecek onu merak ediyorum.
40 oyun diyorsun. Aynen o çok önemli ya.
Hı hı.
Yani her ne kadar şu an üzerine çok konuşamasak da o 40 oyun içinde neler var çok merak ediyorum ki son dönemde bayağı patlamış oyun varken yeni güzel oyunlar vermeleri güzel olur.
Hı. Şey olmadan belki bir haberi falan çıkar. Hani, şunlar gelecek diye falan listesi falan çıkabilir belki de ya da sürpriz yapmak istiyor da olabilirler tabii.
Yani sızdırılan bir iki bir şey olur ama 40 oyunun 40'ını da öğrenemeyiz muhtemelen ki öğrenmeyelim de.
Yok. Aynen, yoksa niye izliyorsun?
Ya tabii trailerları falan verecekler de keyifli bir etkinlik olacak.
Güzel trailer da Çoğunun indie olacağını düşünüyorum ben bu arada gene.
Çok mümkün, çok mümkün. Zaten
Çünkü şu an için, hani, büyük firmalar, büyük isimler altında şey üzerine çalışıyorlar. O yüzden şeyleri yok.
Büyük firmalar zaten beklemiyor. Direkt kendi tanıtımlarını kendileri yapıyorlar zaten. Yani ya biz Star Wars oyunu yapıyoruz, geliyoruz diye çıkıyorlar falan.
Aynen, öyle bir şey var. Hı hı. Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Dipnot'un bu bölümünden de bu kadardı. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın, teşekkür ederiz.